Otur bakalım. Sen de alma. Sen de otur. Tamam. Sen de otur. Dal sen de otur. Dalma. Dal. Of, çok sıkıldım. Çok sıkıldım.
Aybüke çok mu sıkıldın?
Evet.
Saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Tamam, hadi bebeklerinle saklambaç oynayalım.
Ben söyledim.
Aybüke kim ebe olacak?
Ha?
Kim ebe? Kağıt makas yapalım o zaman.
Tamam.
Olur mu?
Hadi.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Ben seni kırdım, sen ebesin.
Evet.
Tamam, hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acaba nereye saklandılar? Bulalım. Neredeler? Burada buldum.
Hadi bakalım.
Burada yok. Buldum. Buldum seni Ela bebe. Acaba burada var mı? Burada yok. Acaba burada var mı? Buldum. Pelin bebek, seni de buldum. Burada mı acaba? Buldum. Kırmızı Ela bebek, seni de buldum. Şobe şobe.